Ali, Yağmur ve Buse'nin içinde bir miktar bilye bulunan bir kutuya koydukları ve geri aldıkları bilyeler ile ilgili aşağıdakiler veriliyor. Ali kutudaki bilyelerin yarısı kadar bilye koyup sonra bir avuç kadar bilye geri alıyor. Yağmur kutudaki bilyelerin iki katı kadar bilye kutuya bilye koyup içinden birkaç tane bilye geri alıyor. Buse kutuya içindeki bilyeler kadar bilye koyup sonra içinden bir miktar geri bilye alıyor. Böylece kutuda başlangıçtaki bilyelerin sekiz katı kadar bilye kalıyor. Ali, Yağmur ve Buse'nin kutudan aldıkları bilyeler sırasıyla iki, üç ve dört ile orantılı. Bu iki K kadar, bu da üç K, bu da dört K kadar alsın. Buna göre Yağmur'un kutudan aldığı bilye sayısının kutuda başlangıçta bulunan bilye sayısına oranı bizden bu soruda isteniyor. O zaman şöyle yapalım. Öncelikle kutuda bulunan bilye sayısına, şimdi burada yarısını almış, burada iki katını almış. Ee, bu da da kendisi kadar olmuş. iki x diyelim. Yarısı kadar bilye koyuyor. iki x vardı, artı x olur. Yani üç x olur ki bir avuç kadar, yani iki K kadar bilye aldı. Şimdi buraya geldiğinde, Yağmur'a sıra geldiğinde üç x eksi iki K kadar var. iki katı kadar koyuyorsa üç kat olacaktır. Bunu üç ile çarptığımızda dokuz x eksi on sekiz K olacaktır. Sonra kaç tane almış? üç K almış. Eksi üç K'dan kalan sayısı şuraya geçtiğimizde dokuz x eksi yirmi bir K olarak buluruz. Daha sonra içindekiler kadar, yani bunun iki katı kadar koyarsa on sekiz x eksi kırk iki K vardır. Eksi dört K on sekiz x eksi kırk altı K olarak buluruz. Yağmur'un kutudan aldığı bilye sayısı, Yağmur buradaydı. Kutudan aldığı bilye sayısı üç K. Başlangıçta bulunan ee, ve şu duruma bir daha bakalım. Kutuda başlangıçtakilerin sekiz katı kadar. Ya bunun sekiz katı on altı K, pardon on altı x yaptı. Bu sağ bu sol tarafa geçerse iki x eşittir kırk altı K'dan x eşittir yirmi üç K olarak buluruz. O zaman buraya yirmi üç K yazalım. Yağmur'un kutudan aldığı üç K'dır. Başlangıçta bulunan da yirmi üç, e, pardon yirmi iki K'dır. Dolayısıyla bunlar sadeleşir. üç bölü yirmi iki doğru seçenek C'dir.